Selam tatlım. Bir ilişkin var ama orada çok mutlu değilsin. Bakalım mı? Arkadaşlar lütfen lütfen bağımlılık çalıştırmayın kağıtlara. İpuçlarına odaklanın. Okey. Çok kötü veyahut da çok sıkıldığın bir durumdasın. Kendini güvende hissetmiyorsun. Evet, ters çıktı. Bir dolu kayıplar yaşamışsın ama bunları görmezden gelmişsin. <clears throat> Sıkıntının içindesin. Çıkamıyorsun. Çıkar yol bulamıyorsun. <clears throat> Kaybetmekten korkuyorsun da olabilir. Çoğunuz bu durumda. Evet. Tüm çabaların, işin, gücün, ne yaptıysan elinden geleni ardına koymamışsın. Ama yine de kayıplar yaşamaktasın. Bu sebepten bu seni çok sıkıntıya sokuyor. Belki kendi işin yok. O sebepten kalıyorsundur. O alanda, o çevrede o sebepten kalıyorsundur. İmkanların kısıtlıdır. Bu imkanları <clears throat> karşı taraftan veyahut da beklediğin beklentilerin yerine gelmiyor gibi tatlım. Evet, bu durumdan çıkmak istiyorsun ama nasıl çıkabilirim diye kafayı kırıyorsun. Peki düzelir mi? Şimdiye kadar nasıl gittiyse öyle gidiyor arkadaşım. Hiçbir düzelme yok. Sen aslında her şeyin farkındasın. Veyahut da biliyorsun. Her defasında yaşıyorsun, yaşıyorsun. Her defasında aynı tökezlemeye geri dönüyorsun. Yani şimdi iyi olur diyorsun ki bir gün iyi, 5 gün kötü. Bir gün iyi ya da 2 gün iyi, 4 gün kötü. O sebepten çıkamıyorsun. Yani alanını da genişlettiremiyorsun. Kalmışsın orada. Kalmışsın orada. Nasıl çıkabilirim diyorsun. Evet. Kendini çok çok zor durumda hissediyorsun. Maddi manevi kısır döngüdesin. Tamam mı? Kısır döngü. Bak ben size göstereyim. Maddi manevi kısır döngüdesin. Nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Peki burada sana kağıtlar ne söylemek ister? Ne önerir de buradan nasıl çıkabilirsin? Arkadaşlar bana kızacaksınız, belki de kızmıyorsunuz.
Videoları da izlemek istemiyorsunuzdur. Siz kendiniz bilirsiniz. İzleyin, izlemeyin hiç fark etmez. Size uyuyorsa izleyin, uymuyorsa zaten izlemeyin. Benim amacım bu durumda olanları ipuçları vermek. Okey. Bir kendinize gelin şöyle. Kendinize bakın yani etrafınıza değil kendinize bakın. Burada size kağıt ne öneriyor? Evet, yaşadığın ilişkide acı çekiyorsun diyor. Yaşadığın ilişkide acı çekiyorsun. Acı çektiğinin farkına var. Sen acı çekiyorsun, karşı tarafta seni görmezden geliyor belki. Bunun farkına var. Görmezden gelindiğinin farkına var. <clears throat> Derin bir sır görünüyor. Sizin hayatınızda o yaşadığınız alanda derin bir sır var. O sırrı çözmeye çalışıyorsunuz. Kafayı sadece oraya takmışsınız. <clears throat> Örneğin o sırlar, o bilmediğin şeyler seni daha çok yaralıyor, daha çok merakta bırakıyor. İkinizin arasında eğer ki hayatınızda işte dediğim ki bu kişiyle anlaşamıyorsanız da hep iyi şansım olur, tekrardan şansım döner, ilk baştakiler gibi tekrardan devam ederiz diyorsanız bu gücü kendinizde bulamıyorsunuz artık. Çünkü çok gelgitleriniz olmuş. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar gerçekleri görün diyor. Gerçekleri görmediğiniz sürece bir şeyleri çözümlerim, hastayı iyileştiririm, ruhunu ben iyileştiririm diye kalkışmayın. Siz kimseyi iyileştiremezsiniz. O kişi iyileşmek istemiyorsa. Ve senin bütün tahmin ettiklerin hepsi gerçek olduğunu söylüyor. Yani sen kendinin farkında var, etrafının farkına var. Gözünü yumup öyle olamaz diye bodoslama gidiyorsun. O sebepten gözlerini açman gerekiyor tatlım. Açman gerekiyor. Zor. Bir tane daha. Peki sen bunları yaparsan ne olur? Evet, istediğin huzura, istediğin mutluluğa, istediğin İstediğin şeye kavuşabilirsin. Yani rahat olabilirsin. Rahat. Geleceğe rahat rahat bakabilirsin. Stres olmadan, aklını takmadan, <clears throat> ilahi adalete güvenerek kendi kaderini kendin yaratabilirsin diyor. Okay. Tatlım, kendine bak. Okay. Kendine bak. Sen önemlisin. Sen hiç kimseyi iyileştiremezsin. Sen ilk önce kendini iyileştirmen gerekiyor. O kişiler veyahut da kişi istemediği sürece sen bir şey değiştiremezsin. Gerçekten içinden istemesi gerekiyor. Okey. <laughs> Kendinize iyi bakın.